Ben de Mersin'den selamlar getirdim sizlere. Bizim için topal ördek yakıştırması olmuştu. O zaman bunu duyduğumda şunu <laughs> söylemiştim. Topal ördek miyiz, tazı mıyız? Zaman bunu gösterir dedim. Maşallah tazı gibi de koşuyoruz. İşte Ekrem Başkan çok önemli, çok güzel, değerli projeler yapıyor. Göstermelik değil, günü savmak için değil, yasak savmak için değil. Gerçekten etkin, hani evladiyelik deriz ya, gayet güzel mimarisiyle, yapısıyla, her şeyle güzel işler yapıyoruz. Dört ay sonra da inşallah Türkiye'de her şey değişecek. Türkiye'de çok güzel işler yapacak bu kadrolar. Canı gönülden inanıyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun.